Survivor All Star 2025'te heyecan her geçen gün artıyor. Mavi ve kırmızı takımlar bu akşam 3. dokunulmazlık oyununda büyük bir mücadeleye sahne oldu. Haftanın 3. dokunulmazlık oyununu kazanan taraf açık ara kırmızı takım oldu. Bu hafta eleme gecesinde bir erkek yarışmacı adaya veda edecek. Haftanın ilk eleme adayı Doğuş, ikinci eleme adayı Efecan olmuştu. Mavi takım ada konseyinde bir isim belirlemek için toplandığı konseyde Ayşe, Yusuf ve Sinem birbirine girdi. Ayşe konseyde takımın birlik olmadığını, herkesin sadece kendini düşündüğünü, Sinem ve Pınar'ın bilerek oyuna çıkmadığını dile getirdi. Bu tartışmayı Murat Ceylan kapattıktan sonra yarışmacılar oylarını kullandı. Takım 3 ayrı isime oylarını attı. Poyraz, Yusuf, Yunus Emre. Arasında potaya giden isim Yunus Emre oldu. Sizce Yunus Emre potaya gitmeyi hak etti mi? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.